Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta konuğumuz kişisel gelişim uzmanı Sayın Emine Erikli. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Evet, e, çağımızda ve yaşadığımız bu pandemiden dolayı çok e, yaşadığımız bir stresle başlamak. Stresle nasıl başa çıkabiliriz?
Stres ruhumuzun baskıya maruz kalmasıdır. Kendimizi gözlemleyerek stresle başa çıkabiliriz.
Hı hı.
Kendimizi gözlemlerken yorumlamadan, sorgulamadan, yargılamadan her halimizi kabul edip olması gereken şeyin olduğunu, yaşamamız gereken şeyin yaşadığımızı düşünerek başa çıkabiliriz. Akışta oradaki mesajı görmeye çalışarak almamız gereken nedir? Öğrenmemiz gereken süreci tamamladığımız anda stresle başa çıkabiliriz.
Çok güzel. Peki e, malum bu öfke kontrolü olayı var. E, çok da konuşuyoruz. Bir toplum içerisinde diyoruz öfkesi, öfkesini kontrol edemiyor vesaire gibi cümleler çok duyuyoruz. Öfke kontrolü seanslar ile çözülebilir mi?
Evet, seanslarımızda çözebiliyoruz. Öncelikle danışanımızın öfke sorununu, bilinçaltı kaynağını, travmalarını ortaya çıkarıyoruz. Daha sonrasında arınma cümlelerimizle bilinçaltını temizleyerek nur seansımızla da anda kalmasını sağlıyoruz.
Yani bir şekilde bu seanslarla bu öfke kontrolü yenilebiliyor değil mi?
Evet, evet aynen seanslarımızla aşabiliyoruz.
Aşabiliyoruz. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Peki üç Y bir K nedir? Neden yapma, yapmamalıyız?
üç Y bir K yadırgama, yorumlama, yargılama, kınama demektir. üç Y bir K neden yapmamalıyız? Ee, bizden çıkan enerji karşı tarafa çarpıyor. Bir dağ düşünün, nasıl e, ses karşı dağdan bize nasıl geliyorsa, yankılanıyorsa e, aynı şekilde bizden çıkan enerji karşı tarafa geçiyor.
Yankılanıyor, doğru. Hı hı.
İyi ya da kötü olan her şey bize tekrar geri dönüyor. Yaptığımız iyilikler bize geri dönüyor, yaptığımız kötülükler de bize geri dönüyor. Bu yüzden üç Y bir K yapmamalıyız. E, yaptığımız zaman ya da içsel olarak da hani söylememeliyiz. E, çünkü bizdeki enerji o zaman bu kadar oluyor.
Evet.
E, o zaman hayalimizi kurduğumuz o temiz enerjide kalamıyoruz.
Evet.
O yüzden de üç Y
Peki örnek olarak hani yargı, yorum, bir de ne demiştik?
yadırgamama, kınamama.
Yadırgama. Yani bu şey gibi mi? Karşımızdakini e, yadırgayıp kınamak birini.
Evet, evet küçümsememek, yadırgamamak.
Hani evet, yani dedikodu diyoruz bazen, yapılıyor bu değil mi?
Evet, yap. Aynen, aynen. Evet, hı hı, aynen.
Yani o enerji bir şekilde negatif enerjiyi birine gönderiyoruz. Ya işte falanca kişi çok şöyle falan filan, şunu yapıyor, bunu yapıyor diyoruz.
Hı hı.
Negatif bir konuşma yapıyoruz.
Aynen.
O biraz önce verdiğiniz örnek gibi karşıdan bize bir şekilde geri dönüyor.
İyi yaptıysak iyi şekilde, kötü bir şeyler yaptıysak kötü bir şekilde bize geri dönüyor.
Yok. Peki. Bedenlerimiz ne ister?
Bedenlerimiz aslında bizimle konuşuyor ama biz duyuyor muyuz?
Hmm.
Bedenlerimiz taleplerde bulunuyor ama biz umursuyor muyuz? Bedenlerimiz uyumak istiyor, dinlenmek istiyor ama biz dikkate alıyor muyuz? Eğer bugün bedenlerimizin sesini duyabilseydik, onlarla çok iyi bir arkadaş ve dost olabilirdik. Üzmeden, kırmadan, yadırgamadan, neşeyi ve mutluluğu sezseydik eğer bedenlerimiz bizi takip ederdi.
Yani bedenimizle nasıl iletişim kurabiliriz peki? Yani düşünüyorum şimdi çok güzel bir şey söylediniz. Hani bazen bedenimizi dinlemek gerekiyor. Yani ben, bu bizle konuşuyor aslında.
Evet. Hı hı.
Çok güzel bir cümleydi.
Aynen. Ee, severek, onları dinleyerek bedenimizi. Yani e, bu, bu sayfada bu hikayesi olan bedenlerimiz arkadaştır, annedir, evlattır, eştir ve eşsizdir.
Hı hı.
Ama biz başkalarının yüklerini taşıyoruz. Başkası istediği için belki sevmediğimiz bir yemeği yiyoruz.
Hı hı.
Başkası istediği için belki sevmediğimiz kıyafetleri giyiyoruz. Başkası istediği için istemediğimiz bir işte de çalışabiliyoruz. Ha, bu yüzden hani bugünümüzü görmemiz gerekiyor. Kim aradı, kim sordu, kim yargıladı, zamanımızı kim harcadı? Bunlara bakmamız gerekiyor.
Bakmamız gerekiyor.
Ee, nasıl eşyayı kötü kullanıp hoyratça kullandığımız zaman yıpranıyorsa bedenlerimiz de yıpranıyor.
Doğru. Yani bedenimize iyi bakmak.
Ve e, yıprandığı zaman bizi ağrıyla, travmalarla bedenimiz kendini bize hissettiriyor. Bedenlerimiz aslında bizim hayat kıyafetlerimizdir. Bedenlerimizi eğer çok seversek, onurlandırırsak, dinlersek, duyarsak bedenlerimizle konuşabiliriz.
Çok güzel, çok güzel bir bakış açısı. Yani yeni bir şey öğrenince ben de çok keyif alıyorum.
Evet.
Eminim seyircilerimiz de bunu e, birçoğu yeni duymuş olabilir. E, bedenimizle konuşabilmek, onu anlayabilmek gerçekten de çok önemli.
Evet. Bedenlerimizin sesini duymamız gerekiyor.
E, sesini duymak gerekiyor. Çünkü biraz önce de söylediğiniz gibi hep başkaları için bir şeyler yapıyoruz.
Evet.
Yani bedenimiz için veya kendimiz için değil, işte giymek, yemek yemek vesaire. Hani nezaket icabı bile e, sevmediğimiz bir yemeği yiyoruz mesela, değil mi?
Evet, evet. Sırf evet ısrar edildiği için bir şeyler yemek ve içmek zorunda kalıyoruz.
Evet. Aynen. Peki biraz bu anda kalmak çok konuşuluyor. Anda. Anda nasıl kalırız? Bunu biraz anlatır mısın?
Hayatımızın çoğu e, gelecekle ilgili senaryolar kurarak geçiriyoruz.
Hı hı.
Ya da geçmişte yaptığımız şeyleri tekrar tekrar düşünüyoruz ve hayatı ıskalıyoruz.
Anda kalmak ya geçmişi ve geleceği düşünmemek. Şimdiki bu anı yaşamak.
Hı.
Eğer anı yakalarsak, e, gülümsersek, geçmişi bırakırsak, geleceği de bırakırsak, yani sadece şimdiyi yaşamamız gerekiyor. Bazen hani bir yerde oturuyoruz, manzara çok güzeldir ama biz ne yapıyoruz? Sosyal medyaya yüklemek için elimizde telefonla resimler çekiyoruz ve o manzarayı ve o anı kaçırıyoruz.
Evet.
İşte asıl bunları yapmamamız gerekiyor.
Anda kalmak, o anın güzelliğini yaşamak değil mi?
Aynen yaşamak, aynen öyle.
Evet, yaşamadan biz onu arşivlemeye çalışıyoruz vesaire değil mi? Fotoğraf çekiyoruz biraz önce dediğiniz gibi.
Aynen öyle oluyor.
Peki Emine Hanım, verilen eğitimler nelerdir? Biraz bundan bahsedebilir miyiz son olarak?
Ee, Özgürlüğe ilk adım ve özgür ol eğitimlerimiz bilinç ve enerji temizliği sağlayan, hızlı sonuçlar veren etkili bir kişisel gelişim sistemidir. İnsanlarda stres, öfke, rahatsızlıklarından dolayı hızlı bir şekilde kolaylıkla hayata mutlu, sağlıklı, keyifli, bolluk ve bereket içinde yaşamalarını eğitimlerimiz esnasında öğretiyoruz.
Harika. Peki çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten farklı ve özel bilgiler olunca biz de çok keyif alıyoruz. Çok da keyifli bir oturum oldu gerçekten.
Ben de çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz sizlere bir kez daha. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, T V sekiz ekranlarında kişisel gelişim uzmanı Sayın Emine Erikli ile beraber bir sohbetimiz oldu. Stresle nasıl başa çıkabiliriz, öfke kontrolü nedir? üç Y bir K'yı konuştuk, bedenlerimiz ne ister onu konuştuk, anda kalmayı konuştuk, eğitimlerden bahsettik. Hepsi ve daha fazlası T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta. Bizden ayrılmayın.